Hayatınızda öyle bir noktaya geliyorsunuz ki, kendinize sormadan duramıyorsunuz. Şimdi sırada ne var? Hayatınızın bir sonraki basamağını görmeniz için sizi Ankara'da herhangi bir yere değil, Next Level Ankara'ya davet ediyoruz. Ankara'nın yeni merkezi Next Level'la şehrin kalp atışları bu adrese taşınıyor. Ankara'nın ilk karma kullanım projesi Next Level, yenilikçi düşünceyi yüksek konforla birleştiriyor. Seçkin rezidans ve suitleri, ofisleri, alışveriş merkeziyle lüksü gündelik yaşamınızın birer parçası haline getiriyor. İş yerinizi nerede seçtiğiniz, işinizi nereye konumlandırdığınızla ilgilidir. Şehrin yeni merkezinde ticari konumunuzu ve gücünüzü gösterin. Kat locaları ve kapınızın önündeki özel lobi ayrıcalığıyla, her iki katta bir dışarı açılan ortak terasları ve nefes aldıran mola imkanlarıyla verim arttıran bu atmosferle işinizin geleceğine daha parlak bir yön verin. Gün ışığı, temiz hava, yıldızlar ve ay hayatınızın içinden geçiyor. Küçük lükslerinizin yaşamınızın genelini oluşturduğu konforlu, modern ve seçkin bir hayat stili sizi bekliyor. Pencereleriniz şehrin en prestijli noktasının üzerinde ilham veren bir dünyaya açılıyor. Şehrin yeni merkezinde tüm ihtiyaç ve beğenilerinizi karşılayabilecek kadar büyük bir alışveriş merkezi, Türkiye'nin ve dünyanın seçkin markalarını Ankara'nın en seçkin kitlesiyle buluşturuyor. Suda kırılarak gelen gün ışığı, alışveriş merkezinin içini aydınlatırken, tabanı şeffaf havuzlar şehrin yeni sosyal yaşam merkezi olan podyum katı süslüyor. Podyum kat, alışveriş merkezini alışılagelmişin dışında çok farklı bir havaya büründürürken, rezidans, suit ve ofisler içinde özelleşmiş mekanlar sunuyor. Sırada ne mi var? Pasifik Grup vizyonuyla hayata geçirilen Next Level Ankara.